Merhaba, ben Hatice. Çorum Atatürk Anadolu Lisesi'nde 11. sınıf öğrencisiyim. Kitap okumayı çok seviyorum. Hobi olarak ise genellikle gitar çalıyorum, çizim yapıyorum. Bu projede yer aldığım ve çevremize faydalı olacağım için çok mutluyum.
Merhaba, ben Engin. Atatürk Anadolu Lisesi'nde 10. sınıf öğrencisiyim. Boş zamanlarımda film izlemeyi ve basketbol oynamayı çok severim. Bu projede yer aldığım için çok mutluyum.
Merhaba, ben Sudenaz. Atatürk Anadolu Lisesi 10. sınıf öğrencisiyim. Boş zamanlarımda genellikle müzik dinlemeyi ve film izlemeyi çok severim. Bu projede yer aldığım için de çok mutluyum.
Merhaba, ben Talha. Atatürk Anadolu Lisesi'nde 10. sınıf öğrencisiyim. Boş zamanlarımda futbol oynamayı severim.
Merhaba, ben Mehmet. Atatürk Anadolu Lisesi'nde 10. sınıf öğrencisiyim. Film izlemeyi ve müzik dinlemeyi seviyorum. En büyük hobim spor yapmak ve izlemek. Bu projede olmaktan dolayı gurur duyuyorum.
Merhaba, ben Serkan. Atatürk Anadolu Lisesi'nde 10. sınıf öğrencisiyim. Boş zamanlarımda voleybol oynamayı ve müzik dinlemeyi severim. Bu projede yer aldığım için çok mutluyum.
Ben Abdullah, Atatürk Anadolu Lisesi 10. sınıf öğrencisiyim.
Merhaba, ben Gözde. Atatürk Anadolu Lisesi'nde 10. sınıf öğrencisiyim. Boş zamanlarımda arkadaşlarımla vakit geçirmeyi ve müzik dinlemeyi seviyorum. Atmayalım Dönüştürelim projesinde yer aldığım için mutluyum.
Merhaba, ben Damla. Atatürk Anadolu Lisesi 10. sınıf öğrencisiyim. Boş zamanlarımda genellikle arkadaşlarımla vakit geçirir ve müzik dinlemeyi severim. Bu projede yer aldığım için çok mutluyum.
Merhaba, ben Enes. Atatürk Anadolu Lisesi'nde 10. sınıf öğrencisiyim. Kitap okumayı severim.
Herkese merhaba. Adım İrem. Atatürk Anadolu Lisesi'nde 10. sınıf öğrencisiyim. Boş zamanlarımda film izlemeyi ve voleybol oynamayı seviyorum. En büyük hobim müzik dinlemek. Bu projede yer aldığım için çok mutluyum.
Merhaba, ben Seher. Atatürk Anadolu Lisesi 10. sınıf öğrencisiyim. Boş zamanlarımda genellikle voleybol oynar, arkadaşlarımla vakit geçiririm. Müzik dinlemeyi severim ve bu projede yer aldığım için çok mutluyum.
Merhaba, ben Rümeysa. Atatürk Anadolu Lisesi 10. sınıf öğrencisiyim. Kitap okumayı, film izlemeyi severim. Bu projede yer aldığım için mutluyum.
Merhaba, ben Gökçe. Atatürk Anadolu Lisesi 10. sınıf öğrencisiyim. Boş zamanlarımda kitap okur, film izlerim. En büyük hobim müzik dinlemektir. Atmayalım Dönüştürelim projesinde görev almaktan mutluluk duyuyorum.